I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing in too deep, yeah. Am I just your little secret? I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the warning
Yalı Çapkını yeni sezon ilk fragmanı yayınlandı. Ferit'in hayatı yeni sezonda büyük bir tehlikeye girecek. Ancak başarılı olacak ve kurtulacak. Yeni sezonda Abidin, Sunay ile ilgili heyecan verici bir plan geliştirecek. Ferit'in en büyük düşmanı artık Kaya olacak ve aralarında büyük bir çekişme yaşanacak. Seyran'ın hamile olduğu sürprizi yakında ortaya çıkacak. Bu da hikayeye yeni bir boyut katacak. Yeni sezonun başlaması için geri sayım başladı. Yalı Çapkını takipçileri için heyecan verici bir dönem başlıyor.
Tidal wave, tidal wave. I was so blind, waiting patient on the shoreline. Now you're leaving, but I know you got your reasons too. I didn't hear the sirens.